Ana kalemimiz bunlar. Arpa, mısır, buğday. Şimdi ben size şunu söyleyeyim. Şurada üre gübre var. Römorkun içinde üre gübre var. Şimdi bu piyasada protein kaynağı olarak satılan ürünlerin birçoğunda üre gübre kullanılır. Proteini arttırmak için. Bazıları 50 gram veriyor, 100 gram veriyor. Dana baş 50 gram ver, 100 gram ver. Üre dediğimiz ürün böbrekleri çok yorar. Böbrekleri yoran bir mahsulün de benim ahırımda gereği yok. Yüzde adam diyor ki abi yüzde 25 protein pamuk küspesi torbası diyor 100, 110 TL, 120 TL. Ya kardeşim 25 proteini babası oğluna vermez. Şu zamanda yani torbası en az 250 TL'dir onun. Şu zamanda 115-120 TL'ye torbasını pamuk küspesinin 25 proteini babası oğluna vermez. Düşün. Ben gideyim baba bana pamuk küspesi ver diyeyim 105 K'de vermez. Üre gübreyle protein artırılır. Söylediğim gibi tavuk bokuyla, onun içinde de ürik asit vardır. Tavuk bokuyla üre şeyi proteini artırılır. Bunlar yapay protein. Yani hayvanın sindirilebilirlik oranı kaç? %100 pamuk küspesinden yapılmış bir ürünse sindirilebilirlik oranı vücutta rasyonun dengesine bağlı. İlk başta mideye büyük tutarsınız. Sonra baktınız hayvan <coughs> daha da boya gidiyor, artırırsınız. Bunun sindirilebilirlik oranı %95'tir. İçinde %100 pamuk küspesi olan bir ürünün. İçine üreymiş, tavuk bokuymuş bunları kattığımız zaman sindirilebilirlik oranı kaça düşüyor? %50-55'e düşüyor. Diğer sıkıntısı ne? Böbrekleri aşırı yoruyor. Böbrekleri yorduğu zaman hayvan gidip su içme ihtiyacı duyacak. Su içecek, yemeyecek. Su içecek ki bunların mantığı bu. Hayvan su içecek, yemeyecek. Su içecek, yemeyecek, büyüyecek. Öyle bir mantık yok. Bu piyasada satılan öyle 10 pro, 50 protein, 100 protein siktir edin, boş verin. Küfür de ettik de inşallah engellemeyiz. Bunları boş verin. Arpaya gelecek olursak. Arpanın ezmesi. Bu bir. Aklınızda tutun. Ha şimdi adamın 15-20 tane danası vardır. Şu makine 50.000 TL. Kocamazın makinesi 50.000 TL. Gidip de ben bunu al demem. Kırmayla devam et. Ama mideyi büyük tut. İlk getirdin 200-250 kilo 300 kiloluk besleneni getirdin. Ha, ilk başta midesini büyük tut. Neyle büyük tut? Kaba yemle mideyi büyük tut. Kaba yemle mideyi büyük tuttuktan sonra kırma yani atıyorum başka bir adam 2 kilo saman 3 kilo sılaj verir. Sen gidersin 1,5 kilo yonca 5 kilo sılaj 1,5 kilo saman ilk baştaki rasyonun başlangıcını diyorum. Sen böyle kaba yemle başlarsın. Mideyi büyük tutarsın. Ondan sonra 10. mu 11. ayda mı kesilecek bu hayvan? Ne zaman kesilecek de bilmiyorum. O zaman sen 10. aydaki rasyonda 4, 5, 6 kilo arpaya gir. Hayvanda bir sıkıntı yaşamazsın.
<clears throat> Arkadan atma olayının %80'i nişasta. Nişastanın sindirilebilirlik oranı aşırı zor. Mideyi çok yoran bir ürün. Arpası, mısırı, buğday. Bunun içinde yüzey alanının büyük olması lazım. Kırma. Yüzey alanı küçük ezmeye göre. Flek. Flek en iyisidir. Kimseden bir flek makinesi şu an 100-150 bin TL. Hatta bazen bakıyorum 300 bin TL yazanlar var flek makinelerine. Flek makinesi nasıl atıyorum 5000 tane dana, aynı bir ilde bir adamın 5000 tane danası vardır. Getirir flek makinesini kurar. Bir tane böyle elevatörü bağlar. Hazneye aktarır bununki gibi. Çeker. Herhalde saatte o bence 5-6 ton yapıyordur. 5-6 tonu çeker. Hayvanına verir. Şimdi böyle 500, 600, 1000 başlık işletmelerde flek makineleri ağıra kaçıyor. Onun için en iyi tercih ezme makinesi. Mısır'a gelirsek şunun ikisinde buğdayda da un şekli. Un ama şey değil, kırma değil. Bildiğimiz un gibi eden makineler var. Bugün ya da yarın gelir Malatya'dan, ben onu da göstereyim. Onun kurulumunu da şuraya bir yere gelir o makine. Onu da çeker, bunun hepsini bu teşkilatı çeker atarım. Buğdayda un şekli, arpada ezme şekli, arpada sakın kırma değil. Mısır'da un ya da flek. Ezme makinesine biz bu mısırı attık. Beraber çektik. Ezme makinesi arpayla beraber çekiyordum şu makinede mısırı. Bir baktım makine şu içinde diskler var. Çapı 20 santim iki tane dönen disk var. Baktım diskleri öldürüyor. Mısır aşırı sert arpaya göre. Baktım diskleri öldürüyor. Diskleri öldürünce de makine sürekli 1-1,5 milyar her sene.